Galio. Hadi lan bir Galio patlatalım ha. Bayağıdır oynamıyoruz.
Time to make an impact.
Evet, YouTube'daki arkadaşlar, canlarım ciğerlerim, Discord kanalında çekiliş, toplantı vesaire bütün yeni haberler orada dönüyor. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Selam arkadaşlar, ben Dark Passage orta koridor oyuncusu, aynı zamanda takım kaptanı Koray Naru Bıçak.
I am not going back on the pedestal.
Another person to kill. Shadow, can you handle it?
Bir potum gitti, bunu yapacağız.
Get behind me, huddled masses.
Hoş değil. Blues'unu aldık.
Stone cold. Now!
Nope.
Next!
Oh, ilk defa farmımı almayan bir ormancı.
It's Pancho Claw!
Çok kötüyüm. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Going to sleep and say goodbye.
Bu biraz trolldü. Özür dilerim. Çok belliydi ya. Adamı şuradan inerken gördüm. Kreb aldığında gördüm. Devil öldük. Lane'i freezeledi diye oldu ya.
That's what you get for
Ah, the best defense is me.
Keşke base atsaydık.
To the T! What should I break next? Hammer fist!
Yine açlık yapıyorum.
Oh, look at you.
You try moving three hundred tons.
Kesemedin mi lan? Parmaklaş.
I always wonder what lies beyond this land. Something fighting.
An ally has been slain.
Excuse me, which key are we on now?
Bring it down a notch.
Hey, burayı nasıl biz kaybettik ya? Her şey çok tatlı gözüküyordu.
I might be made of stone, but that doesn't mean my...
Bir de ejderha verdik.
I fell in love with the crag race
Shut down. You have slain an enemy.
Too easy.
I
Çok geç, çok geç.
I see. Not sure I understand it, but...
An enemy has been slain.
Çok geç, çok.
Let's move! I've got people to inspire.
Oraya gitseydin lan keşke. Ben bir tane daha iterdim. Neyse.
You see that?
I wish mountains had this.
Biraz fazla oldu.
Oh. Give me a single life.
An ally has been slain.
Please.
You have slain an enemy.
Please. Hey, Maker! Who wants to get protected?
Bir sen kaldın farm almayan Seraphine. Şuradan geç, gözükmezsin.
I don't know what this is.
Keser mi sizce? Zor gibi.
I bet it's great, though.
Kesti galiba.
Shut down.
Nice. Bu çok güzel oldu.
They say I'm made of petricite. I say I'm all guts.
Flash! Flash!
Don't even think about it. Has been slain.
D C'den çıkamıyorum dedi.
You look better this way.
O bir yere Herald açmaya gidiyor büyük ihtimal. Buradan bunu almak mantıklı.
It's hard to be a symbol when you've got a soul. Everything's
Killing spree.
Yeah.
Bring it down a notch.
I love walking. It sounds like thunder.
Nice! Bravo takım be. İşte biz buyuz. Çok farklıyız. Xayah'ın oynayışı <laughs> biraz garipti ama.
I'm a big man with big needs.
Down.
Vanquished!
Bu kadar temiz olmasını kimse beklemiyordu, yalan söylemeyin.
I sleep, I wake, I break things.
Snowball'ladık, snowball'ladık, snowball'layamadık. Gel gel. Karşının late'i daha güçlü zaten.
An enemy has been slain.
T P geldi. Göz göre göre ya.
Killing spree. Your team has destroyed a turret.
At last, a change of scenery. It feels good to stretch my wings.
Enemy has been slain.
Sculpture. Do I get to crush that? Oh, please say yes.
Güzel. on bir stack olduk bile.
I am not going back on the pedestal. Not you.
M J'yi fulllemek lazım. Oh.
Killing spree.
Ha? Nice.
Need a break.
Down.
Değil. <laughs> Shutdown aldı Jinx. Ee, Zhonya bitti. iki item olduk. Ee, karşıda iki item Shyvana var. Jinx de iki olmuştur. Jinx'in summoner'ı önemli bizim için. Ki onu avlayabilelim.
Whoever made me, he was pretty good, right?
Bir tık korkak mı oynuyorum? Mejai'm var oğlum.
That feels industry.
Kaybetmemem gerek onu. Yani carry'lemek istediğim için şu an böyle oynuyorum.
Lights up!
Bir tık korkak.
Whoa! I didn't know I had a tail.
An ally has been slain.
Item'a bile basamıyorum dedi.
Let's do this.
Your turret has been destroyed.
The best defense is me.
One fifty
Nasıl Ignite? Git buradan, Ignite attık adama.
Your team has destroyed a turret.
Güzel tower aldık. Kim flash attı? Karma mı attı? Buraya biri flash attı.
I haven't been to many places. What should I break next?
Shut down.
Like a book.
Baron zor ya bu draftta.
I wish they'd chisel me again. Someone who won't break. Oh.
An enemy has been slain.
Ne oluyor?
An ally has been slain.
Görmedim, sorry.
People live such tiny lives.
Oh!
An enemy has been slain.
Çok korktum.
An ally has been slain.
Hmm.
An enemy has been slain.
Kötü oynadım, pardon.
Powerful magic around here. Wait, Block! It's not easy when everyone looks up to you.
Gale Force yok.
An enemy has been slain.
Tek tek gelip ölüyorlar ya, harika.
I'm going. You try moving three hundred tons.
Killing spree.
<laughs>
My
Çok kötü bir zon ya.
Next.
Neyse, hızlı doluyor zaten zon ya.
Right. Apparently I'm some sort of big deal.
Ne oluyor, ne oluyor?
An enemy has been slain.
They just don't make doorways big enough.
Güzel, bu baron.
I'll use it as a toothpick. I know, it's completely unfair.
Gidelim blue alalım. Tek atamayacağım tek kişi Malphite galiba şu an.
I didn't ask to be this impressive.
Bir de Shyvana. Onlar da tank zaten.
Majestic! Is that what I'm supposed to
An ally has been slain. Legendary. An enemy has been slain.
Şuna bir ignite atalım ya.
Enemy has been slain.
Too easy. I fell in love with a crab fish once.
An enemy has been slain.
on altı level'ım, adam on üç level'ır. Ignite atıyorum, ölüyor zaten ya.
Your team has destroyed a turret.
dört yüz vuruyor ignite.
Your team has destroyed a turret.
But it didn't happen.
Ejderhayı bekleyelim arkadaşlar.
Doesn't come with instructions.
altı yüz A P'm var ya. Galio musun be? Drake'i kesin contestleyecekler. Hoş bir pozisyon alırsak eğer. Flash'ım yok fakat. Burası hoş bir pozisyon yeri bence.
People vanish, new ones take their places.
Killing. Legendary. Rampage.
I wish mountains had fists.
Nerede lan Shyvana? Siktir. <laughs> Desteklemek isterseniz de kanala abone olup yorum yaparsanız benim için çok makbule geçer. Teşekkür ederim.
Eight.
G G.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed.
Vay be diyeceğim. Xayah için normal ya.